Nerede boynu bükük bir garip görsen, hor görme kim bilir ne derdi var.
Arabeski seviyorsunuz.
Seviyorum.
Nerede boynu
Ter bir tercih var, tercihiniz var mı?
Tercih mutlaka var. Ee, Orhan Gencebay daha ağırlıklı.
Neden?
Orhan Gencebay e, genelde sevgiye yönelik e, besteleri var.
Hı.
Bir de e, diğer bir Müslüm Gürses'i düşünecek olursak içimizi çok karartıyor. Özellikle ben çoğunlukla gece çalışıyorum mesela. Dertli oluyoruz, sorunlu oluyoruz. Bir de onu dinlediğimiz zaman böyle içimize kapkara bir iç dumanı çöküyor. Bir bakıyorsunuz, bakıyorsunuz küt diye bir kaza yapmışız. Bir ara Ferdi Tayfurcular ve Orhan Gencebaycılar diye minibüsçüler ikiye ayrılmıştı. Bayağı şiddetli çatışmaları oldu bunların. Sayısız arkadaşlarımız yaralandı, hastaneye gidenler oldu.
Çok garip bir şey ama değil mi? Yani böyle bir
Çok garip ama bir nasıl bir takım vardır, fanatik taraftar vardır. Bir Fenerbahçe için bir Beşiktaş için canını verir. Bu minibüsçülerde de öyleydi. Mesela Orhan Gencebay'ın Ayşen şarkısını çok seviyorum. Eğer arabamda yolcu olmazsa teybim çok güzel, Orhan Baba daha da güzel. Ses sonuna kadar açıyorum ve arabamın ibresini de sonuna kadar vurabiliyorum çevre yolunda. Bir nevi rahatlama oluyor, çok hoşuma gidiyor.
Feleğe isyanım arttı gitgide, gençliğin su gibi aktı gitti de, ömrünü ellere sebil etti de, bana bir damlanı vermiyor Ayşe.